Merhaba arkadaşlar, 10 Aralık Cumartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Saat 16'da Türkiye 1. Ligi'nde Denizlispor'la Altay karşı karşıya geliyor. Denizlispor'un sahasında. Denizlispor'un son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Bodrumspor'la golsüz berabere kalıp Tuzlaspor'u 4-3 mağlup etti. Şanlıurfaspor'a 5-0, Keçiören Gücü'ne 2-0, Samsunspor'a 5-0 mağlup oldu. Altay'ın form durumuna baktığımızda son 5 maçında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Bandırmaspor'la 1-1 berabere kalıp Altınordu'yu 2-0, Sakaryaspor'u 2-1, Gençler Birliği'ni 1-0, Boluspor ise 5-1 yenmeyi başardı. Saat 16'da Türkiye 1. Ligi'nde oynayacak olan Denizlispor Altay karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Saat 18'de İngiltere Championship'te Sheffield United'la Huddersfield karşı karşıya geliyor. Sheffield United'ın son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Norwich'te 2-2 berabere kaldı. Rotherham'a 1-0 mağlup oldu. Cardiff'i 1-0, Burnley'i 5-2, West Brom'u ise 2-0 yendi. Huddersfield'ın son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Blackburn'e 1-0, Olympiakos'a 2-0 mağlup oldu. Swansea ile golsüz berabere kalıp Queen's Park Rangers'ı 2-1, Millwall ise 1-0 yenmeyi başardı. Saat 18'de İngiltere Championship'te oynanacak olan Sheffield United Huddersfield karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.